Buyurun bu tabloya bakın değerli arkadaşlar. Bu tablo 21. yüzyılın tablosudur. Bu tabloyu yaratan en önemli aktör de bu tabloda görünüyor. Erdoğan bu tabloda görünüyor. Bu kadıncağızın tanzim satış mağazasına gidecek parası bile yok. Bu kadıncağızın otobüse binecek bile parası yok. Bu 21. yüzyılın Türkiye'sidir değerli arkadaşlar. Orta çağın Türkiye'si değil. 21. yüzyılın Türkiye'sidir. Siz bana sosyal devletten söz edeceksiniz. Hangi sosyal devlet? Devlet fakirin fukaranın yanında olacak. Hangi fakirin fukaranın yanında oldu?
Beni ne kadar rencide ettiler, bunun farkında değil mi Kılıçdaroğlu? Gele bana bir soraydı aç mısın diye. Ben açık değilim. Benim maddi durumum gayet iyi. Benim 4 katlı evim var, aylığım var. Allah'ıma çok şükürler olsun, benim muhtaçlığım, ihtiyacım yok. Ben çok rencide oldum. Sonuna kadar da hakkımı arayacağım.
Bunları görünce neler yaşadınız peki bundan sonra?
Çok üzüldüm, intiharı bile düşündüm dün. Yemin ederim balkondan atayım da bitsin dedim ya. Utandım. Niye sallıyor böyle? Biliyorum benim ihtiyaç sahibi olduğumu. Benim eşimin aylığı var.
Niye sormuyor, niye araştırmıyor diyor.
Benim 4 tane evim var. Ben ihtiyaç sahibi değilim. Ben hayvanlara veriyorum. Burada dönerci var, görün. Burada büyük marketler var. Her şeyi atıyorlar. Tarihi geçenleri ben de alıp hayvanlara veriyorum. Yine de alacaksın, yine de yapacaksın. Gelsin çeksinler.
Ya bir suç duyurusunda bulunacak mısınız? Hukuken hakkınızı arayacak mısınız?
Tabii sonuna kadar hakkımı arayacağım. Ben 2 gündür çektiğim biliyorum. Ben çocuğumu okula gönderemedim, rencide oldu. Bunları düşünmedi mi Kılıçdaroğlu? Niye elinde sallıyor benim resimlerimi? Gele bir soraydı. Bir benim durumumu göreydi. Buyurun gelin evimi de görün.